Farklı bir konu daha var. Hiç elektrik kullanmadığım halde bana üç adet fatura gönderilmiş olup e, bunun itirazını yaptığım halde faturaları hayali kesiyoruz. İstediğin yere müracaat edebilirsin. Bu faturaları icra yoluyla tahsil ederiz. Ve şu anda hiç eve elektrik çekmediğim halde faturalar kesilmiş olup üç fatura bin T L, bin T L, bin T L. Şu anda TEDAŞ kayıtlarında resmi dilekçeyle itiraz etmişim. Herhangi borç iptali yapılmayacak. İcra yoluyla o faturaları bizden tahsil edecekler. Tekrar söylüyorum. İsmim Kadir Korkmaz. TEDAŞ kayıtlarında itiraz dilekçem mevcuttur.
Teslim edilmesin. Birinin üstüne on koyuyorlar millete. Aygaz bin beş yüz otuz beş lira, iki bin lira geliyor. Millet nereden ısınacak? Pazar yerlerinde akşam üzeri. Pazar yerlerinde akşam üzeri yüzlerce anamız bacımız yerden kırıntı toparlıyor. Bu mudur adalet?
Nerede ya bir orada.
Bu mudur adalet?